Enstitüye Yolculuk. Çıktık gidiyoruz köyümüzden, öğretmen önde, biz geriden. Üstte uzunca bir entari, ayaktakini siz düşünün gayri. Uçuyoruz sevincimizden, öyle hayaller kurduk ki içimizden. Daha okulumuza bile erişmeden, biz de okuyup mezun olacaktık köy enstitüsü dedikleri mektepten. Uzunca bir yolculuktan sonra nihayetinde vardık okulumuza. Doyurduk karnımızı mutfakta. Dediler bize şöyle geçin sıraya. Abiler ablalar önde, biz de arkada. Geldik kocaman bir binanın kapısına. Verdiler elimize birer kat çamaşır, kestirip saçlarımızı olacaktık hazır. Saçlarımıza serperek D D T, bitlerimize dedik size güle güle. Hamama gidip yıkanarak güzelce, kıyafetlerimizi garipsesek de önce, herkes de aynı kıyafeti görünce, içimiz rahatladı böylece. Yattık gece yatakhanede, uyandık sabah güneşle, gittik yemekhaneye üstümüzdeki kıyafetlerle. Yedik içtik ne varsa, ardından toplandık bir alanda. Öğretmeni, öğrencisi el ele, halay çektik hep birlikte. Oradan geçtik sınıflarımıza, kısa boylular önde, diğerleri arkada. Oturduk kızlar kızlarla, oğlanlar da oğlanlarla. Unutamam o günlerimi, anlatamam içimden geçenleri. Okuyup öğretmen olacaktım. Okuma yazma öğreterek köylüme, faydalı olacaktım ülkeme.